Ama...
Şu adama iyi bak zabıtacı çocuk. Depodakilerden biri buydu değil mi?
Hatırlayamadım. Dediğim gibi hafızam gelip gitmekte. Aa, belli ki şu anda gitti. Kim bilir ne zaman gelir. Ha.
Mühim değil. Ben zaten kendi gözlerimle görmüştüm. Ceza muhakemeleri usulü kanunu gereğince sordum. Formaliteden yani.
O zaman şimdi ne yapacaksınız?
Bizim hanım şurada. Sorayım Tamam.
Muhakkak bekliyorum abicim.
Hı.
Besili besili kurban.
Merhaba kurbancı çocuk. Gel bakayım gel gel gel.
Buyur abi.
Beni tanıdın mı?
Yo, tanışıyor muyuz ki?
Kim bilir? Belki evet, belki hayır.
Yahu kardeşim, zaten yorgun ve bitap düşmüşüm. Zevcem hala teşrif etmemiş. Üstelik müşteri de bulamamışım. Hiç seninle uğraşamam. Hadi canım, hadi git işine, git hadi.
Belki de işim seninle ha? Kurban arıyorum sert çocuk. Bildiğin bir kurbancı var mı?
Öyle desene ya. Ne psikopat psikopat konuşuyorsun. Hadi atla hadi. Tövbe tövbe atla abicim. <laughs>
Sanki buralarda bir yer tarif ettiydi ama... Hayır, burası olsa burada olurdu. Demek başka bir yerde. Ve biraz da başka yerde arayayım bari.
Yine de teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ne kızıyorsun ki? Hayır işi diyoruz aslanım. Hayırlı işler, hayırlı işler emmoğlu.
Aha, evet. Demek kurban kesilmesine karşısınız. İsterseniz siz yine de bağış yapın. Biz kurbanı kesmeden verelim. <laughs>
Bakın hemen gitmezseniz polis çağıracağım.
Aha, tabii evet. Hadi gidelim öğretmenim.
Ondan sonra da işlerim niye kesat gidiyor dersin. E sen bilin. Benden günah gitti canım.
Thank you. Please visit our country again. Turizm bacasız sanayidir.
Aha. Yes, of course. Come on, let's go. Goodbye.
Goodbye. See you later. Do you like this? Selçuk Bey. Telefonunuz kapalı. Deminden beri sizi arıyorum. Hadi yiyecek bir şeyler getirdim. Standa gelin. Tarık'ın dedesi de orada.
Aa, gerçekten mi? Hadi gidelim bari.
Hadi, hadi buyurun.
Hadi.
Demek yemek yiyecekler ha? Ben gitsem bağda verirler mi ki? Sanırsam vermezler. Ee, ben ne edeceğim o vakit?
Elinize sağlık müdüre teyze. Mantı çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Sarımsak da koyacaktım ama insanları rahatsız etmeyelim dedim.
Hı hı, evet. Kimse rahatsız olmuyor zaten. O kadar acıklı şeyler anlattık. Bir kişi de zahmet edip kampanyamıza katılmadı.
Hiç sorma öğretmen bey. Gelirken ben de birkaç yere sordum. Ya bağışlayacaklarını bağışlamışlar ya da oralı olmadılar.
Diğer bağışçı kişi de hiç bağış toplayamamış.
Diğer bağışçı kişi de kim?
Bilmiyoruz. Henüz kendisini görmedik.
Tüh, yazıklar olsun. Yoksul ailelere diye bağış topluyorsunuz. Sonra da oturup utanmadan o paraları yiyorsunuz ha? Yazık yazık. Yazıklar olsun.
Bağışçı. yüz elli liraya kurban bağışı. Üç bağış yapana dördüncüsü beleş. Bağış topluyorum, ister mi? Bağışçı. Emmi kurban bağışlıyor mu? yüz elli kayme. Bak istersen bağış yerine bana yemek de ısmarlayabilin. Ama yemekten sonra tatlı da isterim ha.
Sen, sen hala burada mısın sahtekar?
Eyvah!
Güvenlik! Yakalayın! Güvenlik yok mu?